İslam büyüklerinin söyledikleri bir hatırlatma vardır. Derler ki, üç kötü huydan kaçının. Birisi kibir, birisi hırs, birisi de haset. Zira, zira iblisin cennetten kovulmasına sebep kibir olmuştur. Yani daha cennette böyle bir mikrop ilk önce iblise bulaşmış. Dolayısıyla içinde kibir taşıyan insanlar bu mikrobu iblisten alırlar. Başka yerden değil. Evet. Yani nereden geldi bu kibir bana? İblisten geldi. Çünkü ilk defa kibir sıfatını ortaya koyan, yani daha doğrusu kibir bir davranışı, ben ondan daha hayırlıyım. Evet. Niye? Allah emrediyor Adem'e secde et diye. O diyor ben ondan hayırlıyım. Allah sana sormuyor ki ondan hayırlı mısın değil misin diye. Neye hayırlısın peki? Kendine göre bir mantık yürütüyor. O topraktan yaratıldı, ben ateşten. Hangisi hayırlı olduğunu sen ne biliyorsun? Ama kendini üstün görme. Onun için kıymetli kardeşlerim, özellikle hani tırnak içinde derler ya, o ben ondan daha iyiyim, ben ondan daha güzelim, ben ondan daha zenginim, ben ondan nokta nokta, bu kelime Müslümanın ağzında asla olmamalı. Ben ondan daha takvalıyım. Nereden takvalısın? Nasıl iddia ediyorsun? Evet. Onun için kibir iblisi cennetten uzaklaştırdı ve lanete düştü. İkincisi hırstır. O da Adem oğlunudur. <laughs> Evet. İblis kibriyle cennetten ebedi lanetlendi, kovuldu. Hırssa kibre göre demek ki daha hafif bir cürüm. Hata, hırssa insanı cennetten yeryüzüne indirdi. Ama cennetten kovulmadı. Adem cennetten kovulmadı kıymetli kardeşler. Cennetten yeryüzüne indirildi. Ve tekrar cennete gelmek üzere. Peki neydi o? Allah Teala bu kadar nimeti ne arzu ediyorsanız burada yiyin diyor. Ama şuna da yaklaşmayın diyor bakın. Şuna da yaklaşmayın. Bir tek yani. Bir tek şeye yaklaşmayın diyor. Ama onun ötesinde cennette ne varsa hepsi sizin. Ama İblis de geliyor bir vesvese atıyor. Bak diyor aslında o meyveye de yerseniz ebedi kalacaksınız burada. Halbuki Cenab-ı Hak zaten ebedi olarak yer vermiş onlara. İşte orada da insanoğlunun bir zaafından bahsediyor. Tabi bunların hepsi bir ilahi imtihan için. Yani yeryüzüne inecek insana yeryüzüne inerken verilen ana mesaj.
Bak, bir elma hırsı yüzünden cennetten mahrum kaldın. O zaman arzularını, isteklerini, hırslarını kontrol altında tut. Seni hırsın nereye taşıyorsa oraya doğru gitme. Hırsının peşine düşme yani. İlahi sınırlar içinde olmaya bak. Hakkın sana verdiğine razı ol. Kanaat dediğimiz bu işte. Hakkın sana verdiğine önce razı olmak. Dolayısıyla buyruluyor ki hırs da insanı yeryüzüne indirmiştir cennetten. Üçüncüsü de hasettir ki o da yeryüzünde ilk kan dökülmesine sebep olmuştur. Kabil'in Habil'i öldürmesinin sebebi de senin ibadetin kabul edildi, benimki edilmedi. E ikimiz de biz seninle kardeşiz, aynı sıfatları taşıyoruz. Ama Habil ne dedi? İnnemâ yetekabbalullahu minel müttakîn. Allah ancak takva sahiplerinin ibadetini tam kabul eder. Evet, ben en güzelini ortaya koydum. Sen haşa Allah'la pazarlık ettin, çirkinlik koydun ortaya Allah sunmak için. Öyle olunca da Allah kendisine en güzel takdim edileni kabul edecektir elbette. Ama o da ne yaptı? Kabil'in içindeki haset duygusunu tahrik etti. Dolayısıyla bu böyle bütün klasik kitaplarımızda üç husus özellikle anlatılır.